Enemy and friend is not an option. We all the same, now we go dance and stars. Sing Salabina,
Merhaba arkadaşlar ve bugün arkadaşlar Cehennem Craft'ın yepyeni bir bölümüne karşınızdayım. Yanımda kimse yok ve yanımda e, Ozan var fakat o uzanıyor. Benim de yeni saç stilim arkadaşlar. Yeni saç stilim böyle olacak, umarım beğenmişsinizdir. Ee, tabii ki de güzel bir saç stilimiz var. Ozan böyle önerdi, böyle yap kanka diye. Ben de Ozan'ı kırmak istemem. Değil mi Ozan?
Hayır.
Yalan atıyor. Arkadaşlar yeni saç stilimi umarım <laughs> beğenmişsinizdir. Tabii ki de şaka yapıyorum. Ama böyle daha şekil. Şimdi konuya geçelim. Arkadaşlar Cehennem Craft'ta beş bin like bekliyorum çünkü bugün ikinci günü ve ikinci günü atıyoruz hemen videoyu. Ee, ona özel bir beş bin like gelirse çok sevinirim. Her gün eğer bu videoda beş bin like gelirse her gün Cehennem Craft gelecek. Ee, Ozan kardeşim yanımda. Değil mi Ozan kardeşim?
Evet.
Dünyanın en iyi kardeşi olduğunu biliyor muydunuz Ozan'ın? Ben de bilmiyordum çünkü öyle bir şey olamaz. Niye gülüyorsun? Komik olan bir şey mi söyledim? Tamam neyse. Şimdi taş kürekten buraya biraz kazalım arkadaşlar. Evimizin altını yine yapacağız. Daha sonra arkadaşlar Azrail denize gelemez demişler arkadaşlar. Aynen denize doğru bir tarafa yapacağım. Ee, şeyi yani evimizi bir kısmını denize doğru yapacağım. Geceleri denizin ortasında yaşayacağız. Gündüzleri burada yaşayacağız. Çünkü geceleri daha riskli oluyor biliyorsunuz ki. Ee, o yüzden geceleri örümcek ağı ne alakalı? Neyse. Geceleri öyle yapacağız işte. Şimdi ee, gündüz olduğu için Allah şurayı yanlış yaptım. Öyle gündüz olduğu için burada idare edeceğiz. Evet. Ondan öncelikle yarın İstanbul buluşması var. Ee, Ozan oraya şey yapacak. Peruk takarak gelecek ve e, artı on sekiz gösteri yapacak. Şov yapacak yani orada dans edecek. Değil mi Ozan? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi şuraları kazdıktan sonra hemen kazdım. Ben burayı hızlan hızlan. Ozan sen Premiere'de hızlandırmayı biliyor musun kanka? O zaman hızlandırmayalım tabii ki, çünkü hızlandırmamak güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü hiç gerek yok. Ne? Sohbet edersek daha iyi şeyler olabilir. Hop hop tamam tamam. Ee, daha sonracığıma ne diyebilirim? Öyle ya öyle aynen. Bu seride aynen bizim gereksizlerle Minecraft adlı izleyicilerle serimiz vardı. O seride arkadaşlar devam edeceğiz. Ee, ben biraz maden yapayım en iyisi ya. Bu şey itemlarla olmuyor. Tamam. Ee, şu ileride bir maden görmüşüm. Ne diyordum? Ee, gereksizlerle Minecraft'ta devam edeceğiz yani. Ee, ona da izleyiciler arıyoruz. Ee, bu videoya yorumun altına ee, yapalım öyle bir şey. Biraz belirtirseniz sevinirim tekrardan. Çünkü save'i falan silindi, dosyası silindi, değişik şeyler oldu. Ee, burada bir maden var arkadaşlar. Bayağı büyük, hatta şuradaki demirleri ben alırım bebeğim, merhaba. Demirler evet. Bu arada e, ne diyecektim? Öyle bir şey yok aynen. Şu demirleri aldıktan sonra biliyorsunuz ki Aa, ses geldi. Yani bir şey diyeceğim, bir de şey, Azrail'ler kapalı yani arkadaşlar. Artık yani bir final, ya final dediğim bu bölümde kapalı, bir, bir dahaki bölüm büyük ihtimal açık olur. Hatta bir dahakinden sonraki bölüm büyük ihtimal açık olur. Çünkü ee, ilk bölümde belirttiğim gibi onlar olduğu sürece engel oluyorlar. Karşıma geçiyorlar ve ben burada evimi yapamıyorum yav. Tamam. Bir de bir de ne diyecektim? Bir de çok önemli bir sorumuz var. Yarın İstanbul buluşması var. Ciddi anlamda yirmi sekiz Mayıs. Yani yarın oluyor sanırım, bu video bugüne yetişebilirsem. Ee, gelmeyen ayıp eder arkadaşlar. İstanbul dediniz, İstanbul'da oluyor. Ee, saat ikide olacak. Mecidiyeköy Trump Tower herhalde. Mecidiyeköy olduğunu tam bilmiyorum ama e, öyle bir yerdeydi yani. Trump tam adresi ben de bilmiyorum ama Mecidiyeköy sanırım Trump Tower'da olacak arkadaşlar. Ee, hepinizi Trump Tower'a bekliyoruz arkadaşlar. Yani hediyeler falan olacak. Bomba gibi şeyler olacak. Öyle. Şimdi şu demirleri alalım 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 alalım. Ozan, Age of'un yeni sezonu hakkında bilgi verelim mi?
Hı. Vallahi mı?
<laughs> Arkadaşlar çok yakında Age of'un yeni sezonu başlıyor. Ben ama ne kadar yakında ben de bilmiyorum ama çok yakında yani. Abi bu maden kapalı bu arada ya. Ya insana deli ediyorlar. Neyse bu kadar demir bize yeter. on bir tane demir yeter. Hatta belki de kömür alalım şuradan. Ee, çünkü bir taş kazma, ay demir kazma, demir balta ve demir kılıç yapsak bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyor ben. Hop. Şuraya da keselim, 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 kıralım, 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 kıralım. Tamam. Kömürleri alsak yeter çünkü bir daha buraya gelmeye uğraşmayalım. Abi siyah bir şey gördüm lan yanımda, neyse. Hop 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 hop. Bu arada ee, ne diyeceğim? Başka diyecek bir şey yok. Ne konuşalım başka? O zaman ne konuşalım? Konu aç kanka.
Nereden bileyim?
O zaman senin en sevdiğin kitap hangisi? Kırmızı başlıklı kırmızı başlıklı kız okudun herhalde.
Kitap yok ama.
Terbiyesiz. Ozan'ın sesi size az geliyor olabilir. Ee, çünkü yatıyor şu an, hatta e, Batu'nun kanalına bir video attım. Ozan orada yatmış şeklini görebilirsiniz. Onu da bugün attım. Çok yoğunuz ya, değil mi? Ha bu arada Clash Royale'e yüz bin abone özel yirmi sekiz bin gem, yani yaklaşık beş yüz T L beş yüz altmış T L civarında bir gem, gem açılışı yaptım yani. Ee, onu da yükledim. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar, çünkü bir emek söz konusu. Onu da bugün yükledim. Yukarıdaki kartlardan ya Clash Royale kanalıma giderekten izleyebilirsiniz. Aslında Clash Royale kanalımda gerekli olan reklam yapmam lazım. Çünkü orası daha fazla izleniyor. Ee, ama değil mi la Ozan? Evet, Ozan da çok coşkulu bir şekilde ha ha dedi. Ee, uyuyor aynen, bu uyuyor.
Uyuyorum oğlum.
Yazıklar olsun arkadaşlar, saygısız.
Arkadaşlar yoldan geldim o yüzden.
Ya uçakta geleydin Ozan, o kadar YouTube'dan para kazanıyorsun, yazıklar olsun sana ya.
Şimdi ben mi oğlum? Hayır ya.
<laughs> Ee, biz ne yapalım? Aynen biz birazcık bekleyelim, içeri gidelim, bekleyelim. Ses gelmesi yok bu arada, ben geç cevap veriyorum. Ee, bu arada Cennet Craft'ın modlu bir şekilde başlıyor. O da Cennet Craft nasıl bir isim?
Oğlum.
Ha?
Kanalı din şeye çevirdim.
Terbiyesiz. Arkadaşlar Ozan dediğini duydunuz, size sövdü bildiğin, izleyicilere sövdü şu an. Siz duymadınız ama şaka yapıyorum tabii ki.
Evet.
Emre Cennet Craft'a ben de
Gel kardeşim, ayıpsın yani, her zaman kapımız açık. Sesin az geliyor ama işte izleyiciler duyamıyor.
O zaman
Batu malı bir modları hazırlasa. Arkadaşlar Cennet Craft niye gelmedi diye sormayın. Batuhan'ın sınavları var. Kendisinin kanalına bile video yükleyemiyor kaç gündür. Ee, modları hazırlamasını bekliyoruz. O yüzden e, biraz bir sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ee, şuraları alalım. Yani o en yakın zamanda gelecek. Bir de şey geldi. Komut Bloklu Survival gelecek. Türkiye'de bilmiyorum yapan var mı? Ee, o gelecek. Yani ne bileyim, modlu Survival, Komut Blok Survival'ları, yani tüm modlu şeyleri Komut Blok'ta ekleyeceğiz. Sıfır mod e, Komut Bloklu Survival serimize başlayacağız. Şu eve de biraz bir ışıklandırma yapalım. Şuraya ve şuraya ve şuraya, tamam. Ee, o yüzden Komut Blok Survival, e, sonra Cennet Craft, Cehennem Craft, Gereksizlerle Minecraft ve Ozan Aşkım'la Survival Games devam edecek. Tamam Ozan.
Evet.
Ozan gözleri kapalı arkadaşlar şu an. Şu anda gözleri kapalı. Bu arada arkadaşlar şu an hala videoyu izlemeyip beğenmiyorsanız ayıp ediyorsunuzdur. Çünkü bir emek söz konusu. Videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın. Aşağıda hemen şu videoyu şu anda durdurup aşağı alıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani zor bir şey değil, değil mi Ozan?
Zor oğlum zor ya.
Çok zor ya. Vallahi nasıl yapıyorsunuz ben anlamıyorum. Keşke ben de yapsam. Keşke ben de yapmak bilsem. Tamam. Ne? Evet, Ozan uyuyor. Şimdi
Orayı nasıl kazdın la öyle?
Ozan sen uyu kanka en iyisi.
Üşenmedim.
Mal şeyle kürekten. Kürekten koçum. Şöyle alalım. Tamam, bir balta yapacağım arkadaşlar. Daha sonra e, biraz bir ağaç kasmamız lazım. Madene falan gideceğiz. Güzel şeyler oluverecek. Hatta bölüm birazcık biz sadece ağaç kasarız. Daha sonra madeni hallederiz. Ee, bu arada daha demin saç stilim yan, yani trolldü yani, öyle bir saç stili yok. Hop şuraya da bir gidelim. Aynen ağaçlar yakınmış Allah'tan. Hemen alalım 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 alalım. Bu arada Batu niye çekmedi atmadı diye sorarsanız tekrardan, dediğim gibi sınavları var yani Batu da çekemedi. Modları hazırlayamadı falan. Bunun Cehennem Craft'ın da ikinci bölümünü çekemedi Batu. Abi şu koyun mu gördüm? Aynen. Alalım ki yatağımızı yapalım ve güzel bir sabah olsun hemen. Hop hop tamam. Hop. Hem yemek hem yatak, gerçekten koyun ideal bir şey olmuş yani. Şöyle abi tek attım, çok güzel ve. Oo maden, merhaba emmi. Merhaba. Aa demir, tam demir üstüne koyduk arkadaşlar. Şansa bakıverin hele. Tamam. Kömür var, kömür istemez. Tamam, demirimizi alalım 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 alalım. Taş kazmamızdan bile çok iyi şeyler yaptık bu bölüm yani. Ne bileyim, güzel şeyler bekliyor. Ee, bir de arkadaşlar Flash'ı biliyorsunuz ki ilk bölümler sıkıcı da, işte bu bölümde ilk bölüm sıkıcı değil ama biraz cansız yani, heyecan yok. Cehennem Craft'ın ilk sezonunda bilen bir üçüncü, üçüncü bölüm falan her şey başlamıştı. Ee, o yüzden merak etmeyin, başlayacağız yani, ama işte bu videoların da like alması lazım. Bu videolar ön gösterim gibi bir şey. Şimdi şuraya dönüştürelim. Tamam, şuraya yapalım. Büyük ihtimal yetmeyecek. Büyük ihtimal değil, kesinlikle yetmeyecek. Tamam.
Şu kadar yapabildiğimiz kadar yapalım ki şey olsun. Biraz bir aşağıda yaptım, neden diye sorarsanız biliyorsunuz ki az evvel geldiğinde sıkıntıyı yaşamayalım diye. Ee, tamam. Bu bölümü yeter bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, Cehennem Craft her gün geleceği için onar dakikalık yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü her gün geleceği için başka içerik yapamayabiliriz diye. Ee, bir de yorumlarda belirtin, Game Mode'dan ev yapalım mı? Ev, öyle derseniz bir dahaki bölümlerde evden falan uğraşmayız. Hoşçakalın ve bay bay.